Tekrardan hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün burada iş cinayetinde kaybettiğimiz üç genç işçi arkadaşımız için toplandık. Okul sıralarında olması gereken yaşta iş cinayetinde kaybettiğimiz arkadaşlarımız için buluştuk. Bunun bir tesadüf olmadığını biliyoruz. Türkiye her gün bizzat iktidar ve onun bağlı olduğu sermayenin kar hırsı yüzünden işçi mezarlığına çevrilmeye devam ediyor. Birilerinin cebine üç beş kuruş daha fazla para girsin diye bizler ölüme mahkum ediliyoruz. Bizlere e, reva görülen küçücük konteynerlarda ya donarak ya da yanarak öldüğümüz bu köhne düzeni kabul etmeyeceğimizi buradan bir kere daha söylüyoruz. Bunun bir tesadüf olmadığını söyledik. Daha bir saat önce e, geçen hafta Büyükçekmece'de on dört yaşında kafası makineye sıkıştığı için bir haftadır yoğun bakımda olan Arda'nın yaşam savaşını kaybettiğini öğrendik. Arda'nın ölümünün de sorumlusunun bir kere daha buradan iktidar, onun bağlı olduğu Milli Eğitim Bakanlığı olduğunu söylüyoruz. Bizzat iktidar ve MESAM, MESAM adı altında gençleri, çocukları bu ülkedeki yoksulluğu örtbas etmek için çocuk işçi ordusu yaratan bu iktidarın çocukları, gençleri ölüme mahkum ettiğini söylüyoruz. Ama Türkiye İşçi Partisi burada gençlere, çocuklara, işçilere, emekçilere reva görülen bu düzeni kabul etmeyeceğiz. İşçilerin, emekçilerin yaşadığı tüm haksızlıklar karşısında, patronların karşısında durmaya devam edeceğiz. Türkiye'de gerçekleşen her iş kazasında bulunmaya, emekçilerin yanında olmaya devam edeceğiz. Elimizden geldiğince Türkiye'nin emekçiler ve işçiler için bir e, cehennem olmasının önünde durmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz.
Kaza değil cinayet, kader değil katliam.
Açıklamamız burada sona ermiştir. Hepinizin eline sağlık arkadaşlar.
A K P eliyle işçiler için cehenneme çevrilen Türkiye'nin var olan cinayetlerinden birine dün sabah Sultanbeyli'de şahit olduk. Mimar Sinan Mahallesi'nde derme çatma bir iş yerinde üç işçi arkadaşımız ısınmak için yaktıkları sobada yandılar. İki işçi arkadaşımızın tedavisi hala devam ediyor. Güvenceli çalışma şartlarının olmadığı bir Türkiye'de, güvenceli ısınmanın, insanca yaşamanın olmadığı bir Türkiye'de A K P işçilere cehennem etmeye devam ediyor. Fakat Türkiye İşçi Partisi'nin olduğu bir Türkiye'de, Türkiye İşçi Partisi'nin olduğu bir İstanbul'da, Sultanbeyli'de bunların hesabı sorulacak.
Ölen işçi kardeşlerimizin hesabını soracağız. Yaralı kardeşlerimizin yanında olacağız. O iş yerleri, o iş yerlerinin sahipleri, o iş yerlerinin sahiplerinin koruyucuları bilsin. Türkiye İşçi Partisi'nin olduğu bir Türkiye'de işçiler yalnız kalmayacak.
Katillerden hesabı emekçiler.